Öyle büyük felaket bir çarptı ki her yer yerle bir oldu. İki tane balon airbag patladı. Direk yamuldu. Direk yamuldu. Direk 8 oldu ya. Koskoca duvar yıkıldı. Adam burada oturuyor. Vurdu kanadı. O kadar. Vurdu kanadı o kadar ayağından şey biraz şey yapıyor. Oturuyor bu. Uyumuş arabada uyumuş. Uyumuş, uyumuş. Uyumuş kardeşim. Uyumuş.